Bugün bu videoda sadece sizlere yaptığım 10 aylık YouTube maceram hakkında konuşmak istiyorum. Kendi hislerimi anlatacağım bu YouTube yolculuğumda. 10 ay önce başladığım bu video yolculuğumda, YouTube yolculuğumda neler öğrendim? Onları biraz kendimle paylaşmak istiyorum. Birincisi, YouTube kolay bir mecra değil. Onu gördüm. YouTube hakkında çok şey öğrendim aslında. YouTube'u şöyle zannediyordum. O değilmiş. Yani YouTube şu değil. Ben öyle bir çekici video yapacağım ki bom hemen patlayacak. Çünkü benim kişiliğim çok harika. Benim anlattıklarım hiçbir kimse tarafından duyulmamış şeyler abi falan. Abi kim benim bildiklerimi biliyor ki diye böyle bir kibir gibi bir şeyim herhalde vardı ki öyle düşünüyordum. Yani ne koysam patlayacak gibi düşünüyordum. Çünkü yıllardır ben arkadaşlar televizyon camialarında çalıştım. Artık diyorum hani o kadar çok başka kişi, binlerce başka kişinin hep videolarını çektim, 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 çektim. Değişik mecralarda. O kadar değişik videolar çektim ki yani. Çok video ile uğraştım, edit yaptım. 20 senedir bu işin içindeyim. Televizyonluk camiasında, televizyonculuk camiasında ve en son demiştim ki yani bu yola çıkarken ben artık kendi videolarımı çekeceğim. Çünkü artık iyice öğrendim. Ama gel gör ki gel zaman git zaman olayların hiç de kolay olmadığını gördüm. Öyle koyduğun zaman falan video patlamıyor. Çünkü niye arkadaşlar biliyor musunuz? Her şey YouTube'un elinde. Sizin videonuzun bir gücü yok. Sanırım 4. videoda falan da birçok insan o videonun altına şöyle yazdılar. Abi yarın 100.000 abone. Neden bu kadar düşük ya? İmkansız. Yarın 100.000. Bir hafta içinde 1 milyon falan böyle şeyler yazdılar. Bir gaza geldim böyle. Aa dedim ben bu işi çözdüm ya falan dedim ama öyle olmuyor. Çünkü arkadaşlar YouTube'un kendi istekleri var. Kendi algoritması var yani. Ona tosluyorsun sen ilk başta. Şimdi sen zannediyorsun ki ben videoyu koyacağım, ertesi gün insanlar izleyecek. Bir kere insanlar bunu nasıl bulacaklar? Bu videoyu nasıl bulacak insanlar? Nasıl arayacaklar? Nasıl onların karşısına gidecek? YouTube'un elinde olan bir şey bu. Hani keşfete düşmediğiniz sürece sizin videonuz dünyanın en baba, en kral videosu olsa imkansız bir şey insanların önüne çıkmayacak. Çıkmayacak. Şöyle bir video daha yapsanız bak. Balkonuma uzaylılar geldi. İşte onun videosu. Çektin, koydun. Bu videonun bile viral olması çok uzun zaman alır arkadaşlar. Kendi halinde bırakırsanız. Ya da kendi reklamınızı yapmazsanız. Milyonluk kanallarla işbirliği yapıp onların videolarının arasına da reklamınızı yaptırmazsanız eğer, hiçbir şey yapmazsanız yani, reklam yaptırmazsanız YouTube bu videonun reklamını yapmıyor arkadaşlar. Hani YouTube şunu demiyor. Vay be çok ilginç bir videoyu bugün bana upload ettiler. Onu da ben göstereyim insanlara demiyor. YouTube sadece istatistikler üzerine çalışan yapay zeka arkadaşlar.
Bu da nasıl çalışıyor? YouTube sadece şuna bakıyor. Senin videonun izlenme katsayısına bakıyor. Ve emin olun arkadaşlar, yeni başlayan bir kişiyseniz eğer, yani ben onu gördüm. Ağzınızla laf yapsanız, ne diyelim, ağzınızla kuş tutsanız bile sizin videonuzun %100'ü izlenmiyor. Yani %100 izlenme diye bir şey yok. Eğer %30 falan izlenirse şanslısınız. Çünkü arkadaşlar YouTube'da bir öğrenme sürecine giriyoruz. Hiç tanınmamış biriyseniz, bu arada yanlış anlamayın, eğer tanınmış bir adamsanız tabii ki sizi tanıyan insanlar ne demiş bu adam diye zaten tanıdıkları için gelip bakarlar. O ayrı bir mevzu. Ben hiç tanınmamışlardan bahsediyorum. Hiç tanınmamış bir adamsanız sizin YouTube tarafından ön plana çıkarılma olasılığınız çok düşük arkadaşlar. Milyonda bir şansınız var. Çünkü kanal otoritesi diye bir şey var. Barış Özcan kendi kanalına ne koyarsa izlenir. Çünkü neden? Kanal otoritesi var adamda. YouTube'un gözünde Barış Özcan demek ne koysa izlenir bir adam. Ama YouTube Barış Özcan'ı düşündüğü için böyle demiyor. YouTube o plaketleri insanlara niye gönderiyor biliyor musun? Çünkü arkadaşlar YouTube kendi parasına bakıyor. Kendi cebine bakıyor. Dünyada böyle abi. Herkesin böyle. Yani YouTube senin üzerinden para kazanacağını bildiği için, yani o Barış Özcan'ın üzerinden kendi parasını kazanacağını bildiği için de Barış Özcan'ı ön plana çıkartıyor. YouTube bunu yapmak zorunda. Yani izlenen adamları el üstünde tutuyor ve onları da ön plana çıkartıyor. Yani onları herkesin karşısına çıkartıyor. Reklamını yapıyor diyelim. Keşfete düşürüyor onları. YouTube algoritması dediğimiz şey bu. YouTube algoritmasının kafası şöyle çalışıyor. Ben kimi keşfete çıkartabilirim? Kimi reklamını yapabilirim? Kimi ana sayfaya çıkartabilirim? Kimi diğer insanlara gösterebilirim? Hangi videoyu? YouTube hep bunun arayışında. YouTube algoritması bunu arıyor. Ve bunu ararken de neye bakıyor? Sizin izlenme katsayınıza bakıyor. Video yapmak, edit yapmak, kesip biçmek gerçekten zaman alan, sadece bu işi yapmanızı gerektiren, teknolojiden anlamanız gerektiren, kamerayı bilmeniz gerektiren, ışığı falan setup yapmayı bilmeniz gerektiren bir konu. 10 ayda 1200 izleyiciye ulaştım, aboneye ulaştım daha doğrusu. 3000 saate geldim. Yani bu videoyu çektiğim anda birkaç gün içinde arkadaşlar, belki de bir hafta içinde falan para kazanmaya başlayacağım YouTube'dan. Ama o da tam para kazanma değil. YouTube'a katıl butonu ekleyecek bana YouTube yakın zamanda. Onun da nasıl bir şey olacağını hala bilmiyorum. Yani katıl butonu ekleyince benim yapmam gereken şey ne veya para nasıl kazanabilirim oradan onu da bilmiyorum. Yani 1200 kişiyle para kazanılır mı onu bilemiyorum. Bu benim için, ya YouTube olayı benim için bir öğrenim süreci arkadaşlar.
Benim YouTube maceramda mesela ilk etapta çok korku vardı. Bunu en azından yendiğimi düşünüyorum gerçekten. Hani nereden başlayacaktım, yani hangi konudan başlayacaktım diye düşünürken nasıl açtım bunu? Yani ilk videomu nasıl yayınladım? O korkuları nasıl aştım? Hani el alem ne der? Bilen adamlar ne der? Benden daha iyi bilen kanal otoritesi olan insanlar beni görünce aşağılamaz mı? İnsanlar komik bulmaz mı beni? Ahkam kesiyor falan bu adam demez mi diye böyle korkular geliyor ya. Hepinize geliyor bu korkular. Onu nasıl aştım arkadaşlar? Şöyle bir tavsiye verebilirim. YouTube kanalınızı açmadan önce bence 3-4 tane video önceden yapın ama bunu halka açmayın. Halka açık hale getirmeyin. Çünkü YouTube'da biliyorsunuz bir seçenek var. Belki de bilmiyorsunuz, onu söyleyeyim. YouTube'da 3 seçenek vardır. Bir tanesi videoyu halka açmak. Anında böyle herkesin izleyeceği şekilde getirmek. İkincisi videoyu unlisted hale getirmek. Yani liste dışı bırakmak. Liste dışı bırakmak şu anlama geliyor. YouTube size bir link veriyor. Yani siz videoyu koyduğunuz anda YouTube'a, YouTube size bir link veriyor. O linke videoyu koyuyor. Yani o linki siz kimle paylaşırsanız o kişi o videoyu seyredebilir. O arkadaşın o linke tıkladığı zaman senin videonu izleyebiliyor. Ama sanki YouTube'da öyle bir video yokmuş gibi, yani halka açık bir video değil, gizli bir video gibi düşünün. Üçüncü bir seçenek de private seçeneği, özel bir seçenek. Yani özel demek bu private. Özel videolarda da sizin dışınızda kimse o videoyu açamıyor. Yani gene bir link var. O linki YouTube sana veriyor ama diyor ki bu linke tıklasa bile insanlar açamazlar diyor. Bir tek sen açabilirsin. YouTube'a başlamadan önce bence unlisted, yani liste dışı videolar yapmaya başlayın. 3-4 tane böyle video yapın. Konuşmalarınıza bakın. Anlattığınız konuya bakın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Yakın arkadaşlarınızla bunları paylaşın. Onlardan abi nasıl olmuş falan diye bir önce bir şey yapın. Tamam mı? Yani sorun. Ben bu şekilde sanıyorum 4 video falan yaptım. 5. bir video yaptım. Yeni bir video. Yani 4'ün üstüne 5. video yaptıktan sonra artık açtım. O videoyu, 5. videoyu açtım. Ama ilk 4 videonun bana getirisi ne oldu? Kendimi tanımış oldum. Hatalarımı görmüş oldum. Işık konusunda, kamera konusunda, teknik anlamda, mikrofon konusunda hatalarımı gördüm. İkincisi de en önemlisi şey, insan kendine baktığı zaman videoda kendi konuşma tonuna bakıyor, tarzına bakıyor. Anlattıkları anlaşılıyor mu ona bakıyor, diksiyonuna bakıyor. Kendini inceliyorsun. Kendini incelediğin zaman da insan işte kendi hakkında da problemler, sorunlar bulabiliyorsun. Kendini geliştirebiliyorsun.
Çok hızlı konuşuyorsan kendini yavaşlatıyorsun. Yavaş konuşuyorsan hızlandırıyorsun. Ses tonun düşükse yükseltiyorsun. Bu şekilde yükseltiyorsun falan. Ya da çok yüksekse aşağı indiriyorsun. Bu şekilde konuşuyorsun falan. Yani bunları ya da böyle taktikler buluyorsun. Yani bu taktik bulma süreci bütün videolarda aslında devam ediyor. Denemeniz lazım. Bazen mesela prompter kullanabilirsin. Bazen bir metin olur, ona bakıp şey yapabilirsin. Onu denersin. Çok mu izleniyor, az mı izleniyor ona bakarsın. Doğaçlama bir video yaparsın. Onun izlenme katsayısına bakarsın. Değişik konularda yaparsın. Yani setup'ı değiştirirsin, arka planı değiştirirsin, ışığını değiştirirsin. Bütün bunlar aslında bir öğrenim süreci arkadaşlar ve İngilizlerin çok sevdiğim bir lafı var. There is no failure, there is feedback. Hata yapmak diye bir şey yok bu dünyada. Yani ben hata yaptım diye bir şey yok. Hata zannettiğimiz şeylerin hepsi aslında feedback, yani geri bildirimdir. Anlatabiliyor muyum? Harika bir şeydir bu. Harika bir laf bu. Bu şekilde kafa yapınızı ayarlarsanız, bakın bu kafa yapısı çok önemli. Ben şu ana kadar 41 video yaptım. Kimisi hiç izlenmedi. Yani 100 falan izlendi. Kimisi de 3500 izlendi. Şimdiye kadarki en iyi rekorum 3500. Evet, 3500 izlenen sanırım 3 tane falan videom oldu. 3500 izlenen 3 video. 2000 falan izlenen sanırım 4 videom falan var. 1000 falan izlenen de 5-6 videom, 6, 7, 10 videom falan var. Gerisi böyle 500, 200, 300 falan izlendi yani arkadaşlar. Ama ne öğrendim biliyor musun? Timsah derisine sahip oldum. Bu ne demek biliyor musun? Yani şöyle oluyor. Koyuyorsun videoyu, büyük umutlar besliyorsun. Abi oldu bu sefer falan. Bu sefer ol, patladım ya falan <laughs> diyorsun böyle içinden. Patlamıyor. Patlamıyor. Bir şey söyleyeceğim bak. Bir tane video koydum. Koymadım. Unlisted yaptım. Videoyu beğenmedim. Yani şüpheli yaklaştım o videoya. Eşime sordum. Eşim dedi ki, Orkun dedi, bu video hiç olmamış ya. Hiç. Yani sen bu videoyu sil gitsin dedi. Komple sil dedi. Ben silmedim. Şey dışı olarak, liste dışı olarak bir süre bıraktım. İnanır mısınız? 3-4 ay sonra o video aklıma geldi. Bir gün o hafta video çekmemiştim. Dedim ki o liste dışı olan videoyu ben açayım dedim. Bir açtım arkadaşlar. En çok izlenen videom oldu. Enteresan. Dibe vurmuş insanlara tavsiyeler videosu mesela. Eşim hiç beğenmedi. Ben de şüpheyle yaklaştım. Çünkü içindeki konular çok samimi konulardı böyle. Kendimden bahsediyordum çok fazla. Patladı o video. Yani kendi çapında patladı. Milyona ulaşmadı ama o zamanki katsayısıyla 1000 falan oldu. Yani ilk defa 1000'e ulaşan videom o oldu yani. Enteresan. Sonra düşündüm işte bak nedir dedim yani. Niye o videoda diğer videolar izlenmedi? Niye bu video daha çok izlendi? Dedim ki gördüğüm kadarıyla Çok samimi bir videoydu. Çocukluğumdan bahsettim, sorunlarımdan bahsettim. Hatta böyle çok çekingenliklerimden falan bahsettim. Dedim ki o zaman, bak orada ne öğrendim? Demek ki insan samimi olmalı. Ve ondan sonraki ne zaman dikkat ettim? Samimilikle ilgili, yani ben kendimden bahsettiğim videolar, kendi zayıflıklarımdan bahsettiğim, zayıflıklarımı nasıl aştığım konusunda falan yaptığım videolar çok izleniyor. Onlar çok izleniyor arkadaşlar. Tavsiye ederim, eğer video yapacaksanız kendi başarısızlıklarınızı da anlattığınız videolar yapabilirsiniz. Mesela bu videomda en samimi videolarımdan birisi olacak bence. Bakalım kaç izlenecek bilmiyorum. Ama şunu gördüm, yani bir video izlenmedi diye de kendinizi harap etmeyin. Belki bu koyduğum video 50 izlenecek. Bilmiyorum. Atıyorum. Ama bu benim sonum mu oldu? Sonum mu demek? Hayır. There's no failure, there is feedback. Yani nedir bu? Koyduğum video bana bir ders olacak. Bu. Olay bu. Hiç umurumda bile değil az izlenmesi. Ya bir tane çok sevdiğim bir şey var. Adam. Amerika'daki rapçilerin falan şeyi bu. Prodüktörü. Adam diyor ki ben diyor hoşuma gittiği gibi prodüksiyonu yapıyorum diyor. Yani kimse umurumda değil. Kimse umurumda değil. Yani Ahmet, Mehmet beni sevmiş falan umurumda değil. Ben albümü çıkartırım diyor, gerisine bakmam diyor. Umurumda bile değil diyor. Çünkü kendim albümü üretme aşamasında zevk alıyorum diyor. Tamam mı? Bence bunu düşünmek lazım işte. Yaptığımız her eserde, sadece videolarda değil, yaptığımız her eserde kendimiz için yapmalıyız. Önce kendimiz beğenmeliyiz, tamam mı? Bak ben 2004 yılından beri televizyonlarda çalışıyorum arkadaşlar. Bakın bir şey gördüm. Eğer bir kişi program yapıyorsa, video yapıyorsa ve kendini izlemiyorsa, beğenmiyorsa kimse beğenmez. Bunu gördüm. Ama bazı insanlar var, kendini izliyor, ders çıkartıyor, hatalarına göre hareket edip oralardan daha da kendini düzeltiyor falan. Bir dahaki programını daha güzel yapıyor. Ama bu ne demek? Kendini izlemen lazım. Hatalarını görmen lazım. Bazı insanlar kendini beğenmezler, sevmezler. Öyle insanlar gördüm ki mesela arkadaşlar, video yapıyor sonra abi o videoda saçım kötüydü diyor. Hiç kendini bir daha izlemiyor. Demek ki sen kendini beğenmiyorsun. Kendini beğenmiyorsun, o zaman başkaları niye beğensin seni işte. O yüzden yaptıklarınızı beğenin. Buradan bir tavsiye vereyim arkadaşlara. YouTube video yapacaksınız arkadaşlar, YouTube'a video. Kendinizi beğenmeniz lazım. Ama bunu kibir anlamında demiyorum. Yani yaptıklarınız işleri mümkün olduğunca sizin zevk almanız, beğenmeniz demeyelim de zevk almanız değil. Zevk almanız lazım. Zevk alarak çekmenizi, daha sonra izlediğiniz zaman da zevk almanız lazım. Gülmeniz lazım, ne bileyim. Size de bir şeyler vermesi lazım. Ben bazı videolarımı açıyorum, seyrediyorum mesela.
<laughs> Yani aradan özellikle de unuttuğum videoları seyrettiğim zaman, çok uzun zaman geçmiş. Geçen seneki videolarımı falan izlediğim zaman arkadaşlar diyorum ki ya o zamanlar bunu demişim ya, enteresan. Şimdi olsa demez miydim acaba falan diyorum. Ama yine de zevk alıyorum. Demek ki o benmişim. O andaki o benmişim. Şimdiki ben de daha farklı biriyim. Hayat zaten adımlarla devam ediyor arkadaşlar. Bu arada teknik anlamda da biraz bilgi vereyim. Burasına kadar videonun geldiyseniz teşekkür ederim. Abone olun lütfen. <laughs> Klasik laflar. Şimdi teknik anlamda çoğu insan bana soruyor. Orkun, kendime video alacağım. Kendim çekeceğim artık bunları. Teknoloji işleri hata yapma, risk alma şeyleridir yani. Hata yapmalı bir şeylerdir ve öğrenmen lazım. Yani biraz bilmen lazım. Yani bu kamera işi nasıl dönüyor? Şimdi kamera alacaksanız arkadaşlar, <laughs> ne diyeyim yani çok kameralar var. Bana başvurabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ben Panasonic Lumix kullanıyorum. 4K çekiyor. Lumix G7 kullanıyorum. Lumix'i tavsiye ederim ben. Panasonic'çiyim. Panasonic'i çok severim. Bu iş için de 15-20 lira, 20 bin falan ayırmanız gerekecek bence. Kamera için sırf. Türkiye'den alacaksınız. Sadece sokak çekimi yapacağım diyorsanız, yani sokaklarda işte bisikletim var benim, aksiyonlarım var benim, işte turist olarak çekeceğim kendimi falan diyorsanız belki çok öyle aksiyon kameralarını kullanmadım ama bir arkadaşımdan edindiğim bilgiye göre Insta 360 asla bozulmayan, hatta siz fırının içine koyuyorsunuz. Görüntüleri izledim. Fırının içinde o kadar 100 derecede falan hiçbir şey olmuyor. Üzerinden tır geçiyor, bir şey olmuyor. Kırmaya çalışıyorlar, kırılmıyor. Öyle bir alet. Önemli olan şey de mikrofon. Mikrofon da çok önemli. Ben şu görmüş olduğum elimdeki lavalier mikrofon, yani yaka mikrofonu dediğim ve şu anda bu dokunduğum mikrofon MediaMarkt'tan almıştım. Boya mikrofon, boya yaka mikrofonu. Bunu bulabilirseniz kesin alın arkadaşlar. Piyasada bulacağınız en ucuz ve en kaliteli mikrofon bu. Video editing yani montaj programlarına gelince size kesinlikle tavsiye ettiğim tek bir program var: CapCut. Bu arada bunları reklam yapmak için söylemiyorum arkadaşlar. Kendi kullandığım ekipmanı söylüyorum. CapCut programı bedava bir programdır. Adobe Premiere gibi bir programdır ve her şeyi yapabilirsiniz. Hemen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Yani ben sadece bu programı kullanıyorum. Hatta satın aldım arkadaşlar. Satın almanıza gerek yok ama ben aldım. Satın almanızla birlikte efektler falan açılıyor. Efekt yapmanıza gerek yok. Eğer böyle konuşma videosu yapacaksınız, sadece kat montaj yapacaksınız, hiç efekt almanıza da gerek yok. Ben aldım meraklı olduğum için.
CapCut Desktop, yani PC'de çalışacaksanız eğer veya laptopta CapCut'ın desktop versiyonunu alacaksınız. Kesinlikle tavsiye ederim. Adobe Premiere ayda 50 dolar. Bilmiyorum, girmek ister misiniz? Harika bir program. 20 yıldır kullanıyorum. Müthiş bir programdır. Tavsiye ederim ama işte para kullanmak istemiyorsanız CapCut, Final Cut eğer Mac programınız varsa, yani Mac bir PC'niz varsa. Bir de arkadaşlar DaVinci Resolve ultra bir program. O da çok kapsamlı bir program. Bakın çok bilgi gerektiren bir program. Yani kullanıcı arayüzü olarak çok yani profesyonel işidir. Işık ne alayım diyorsan arkadaşlar, eğer param var diyorsan bunun markasını buraya yazıyorum. Eğer param var diyorsan, pahalı, pahalı bir şey alacağım diyorsan buraya yazdığım markayı al. Müthiş bir şey bu. Bu marka. Eğer diyorsan ki param yok Orkun, YouTube'a başlayacağım, deneyeceğim olur mu olmaz mı diye. Bakın çok basit çözümler üretebilirsiniz. Şu mesafeye, yakın mesafeye koyabilirsiniz. Yüzünüzü aydınlatabilirsiniz. Bakın benim ışığım burada. Çok kapsamlı, müthiş bir ışık değil. Yani ışık olayı nereye koyduğunuzla bağlantılı. Çok basit imkanlarla ışık üretebilirsiniz. Bu konuda mutlaka YouTube videoları izleyin. Işık olayı önemlidir. Çok çok önemlidir ama ışığın ne olduğunun çok çok önemi yok. Yani bakın, ışık kaynağı sonuçta bir ışık kaynağıdır. Mum da bir ışık kaynağıdır. Adamlar mum ışığında film yaptılar. Stanley Kubrick. Mum ışığında film yapılabilir. Ama arkadaşlarım şöyle bir durum var. Nereye koyacağınızı çok iyi bilmeniz lazım. Işığın kameraya olan etkisini çok iyi bilmeniz lazım. Yani ışık alacaksanız bu konu en zor zapt edeceğiniz konudur. Ama ışığı yakın mesafeye koyacaksın. Şöyle yüzüne çek. Eğer konuşma videosu yapacaksanız ışığı yakın mesafeye koyacaksınız böyle arkadaşlarım. Tamam mı? Kameranın da diyaframını kısmanız gerekiyor. Mümkün olduğunca. Bu arada ben 4K video, onu da söyleyeyim. 4K çekiyorum bu videoları ama 4K'yı 2K'ya indiriyorum. Çünkü çok yer kaplıyor yoksa. Videolarımda geliştirmemi istediğiniz olaylar var mı? Acaba kime hitap etmeliyim? Belki de hitap kitlemi değiştirmeli miyim? Onu da bilmiyorum. Abi devam et, devam et, devam et, devam et diyen çok insan var. Yani izleyicilerimin arasında sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Kitabımı alan, okumak isteyen çok insanlar oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Ve 3000 saate az kaldı. 2950 saat diyeyim şu anda bu videoyu çektiğim sırada. Size bir değer kattım mı bilmiyorum. Bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda <laughs> görüşebilir miyiz bilmiyorum. Gerçekten bazen şu son birkaç haftadır moralim diplerde geziyor.
Ama yine de devam ediyorum. Yine de devam edeceğim. Devam edeceğime eminim gibi bir his var içimde. Son videomun 150 izlenmesi beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Yani YouTube onu üst plana çıkarmadı. Babalarla ilgili video. Arkadaşlar ne yönde devam edeceğimi kararlaştıracağım bu haftalarda. Bir de ben çok duaya inanan birisiyim. Yüce Yaratıcıya çok inanırım. Belki videolarımı izlemişsinizdir. Bu konularda da dua edeceğim. Sizin için de dua edeceğim. Yani yeni başlayan arkadaşlar, elinizde bizim yararlanabileceğimiz materyaller varsa, bilgiler varsa lütfen paylaşın. İnsanlarla paylaşmaktan çekinmeyin. İçinizdeki bilgileri anlatın arkadaşlar. Çekinmeyin. Dediğim gibi yapacaksınız bu işi. Kesinlikle yapacaksınız. Kendinize güvenin. Kendinize güvenin ve devam edin. Lütfen devam edin. Piyasaya çıkmanız lazım. İnsanlar sizin fikirlerinizi bekliyorlar. Eğer bir fikriniz varsa tabii ki. Önce fikir edinin. Daha sonra yola çıkın diye düşünüyorum. Bir videomda şunu demiştim. Fikir edinmek bilgi edinmekten daha önemlidir. Bu da fazla anlaşılmamış. Bir arkadaşım demiş ki orada, abi önce bilgi sonra fikir gelmez mi? Bakın bilgi de çok önemli. Tabii ki bilgi de çok önemli ama ben orada şunu demek istemiştim. Bir Wikipedia gibi papağan gibi konuşmayın. Yani bir bilgilerimi aktaracağım şeklinde papağan gibi bilginizi aktarmayın. Bilgi önemli tabii ki. Ama bence bilginin üzerine fikrinizi ekleyin. Yani böyle bir bilgi var ama benim fikrim, benim tecrübem, benim görüşüme göre olay budur deyin yani. Çünkü bilgilerin güvenilmez olan yanları var. Hangi kaynaktan aldığınıza bağlı. Artık günümüzde her bilgi her kaynaktan geldiği için arkadaşlar, o yüzden demiştim yani bilgiler çok çok önemli değil artık. Sizin tecrübeleriniz bence bilgiden çok daha önemli. Ben buna inanıyorum. Felsefeye çok inanıyorum. Mantığa çok inanıyorum. Mantıklı felsefe. Mantıkla yaklaşılan felsefeleri çok seviyorum ve arkadaşlarım bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, esenlikle kalın.